Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu bölümde e, Daredevil ve Punisher, yani Daredevil slash The Punisher çizgi romanını inceleyeceğiz. Şöyle size göstereyim. Ön kapağı kendisinin Marmara çizgi basmış. Arka kapağı. Yazarlarını gerçekten hiç tanımıyorum. Brown Mest, Saul Kudranski. Hiçbir fikrim yok kim olduklarına dair. Şöyle küçük bir zaten bir one shot hikaye kendisi zaten. Şöyle birkaç çizim gösterdim. Şimdi arkadaşlar çizgi romana dair şöyle başlayalım. Daredevil'in ve Punisher'ın iki tane Marvel karakteri, iki tane zaten sürekli beraber maceraları olan, sürekli birbirleriyle ahlaken çatışan iki karakterdir Punisher ve Deadpool. Daredevil, Deadpool değil. Biri adalet e, yanlısı Matt Murdock. Adalete çok güvenir. Daredevil işte her şeyi adalete bırakır, biz yargıç değiliz falan der. Punisher da der ki yani adalet hikaye, iyiler var, kötüler var. Kötüleri yok etmeliyiz ki iyilik kazansın. Bu çizgi roman bu arada <laughs> bana şey hissettirdi. Yani yine spoilersız inceleyeceğim. Elimden geldiği kadar. Ee, bu çizgi roman bana gerçekten Punisher haklı dedirtti. Ben zaten genelde Punisher'cıyım. Ben şey düşünen bir insanım. Abi her bölüm bir sürü karakteri dövüyorlar, hapse atıyorlar. Sonra bu karakterler yine çıkıyor. Yine bir sürü insanın ölümüne sebep oluyor. Yani <laughs> zamanında öldürselerdi bu kadar uğraşmayacaklardı. Dolayısıyla Superman'e, Batman'e, ne bileyim Spider-Man'e falan biraz kılımdır böyle meselelerde. Punisher candır diye düşünürüm. Keşke mizahı daha yüksek bir adam olsa. Biraz espriden uzak bir adam. Neyse. E, hikayede farklı karakterler de var. Deadpool'un yardımcısı görünmez olan bir çocuk var. Ne adı hatırlamıyorum ama çok bilindik bir karakter değil zaten. İşte Deadpool'un yardımcısı olarak o var. Sonra bir tane metal zırh var. Kötü adam. Bir, o kötü adamın adını da hatırlamıyorum. Şimdi siz onu karıştırıp bulmaya çalışmayayım. Bulamam muhtemelen. O var. Yine bir deneyeyim. Ha, Crimson Dynamo. Bir tane böyle robotik bir kıyafet falan. Ee, böyle bir farklı birkaç karakter de var. Bence farklı karakterlerin olması kötü olmuş bu arada. Buna olumsuz bir eleştirim var. Yani iki tane karakter var. Çok tanınmadığımız karakterler. Ben bir one shot okumak için bu karakterleri önceden araştırmak ya da okurken ya kimmiş bu adam, güçleri neymiş falan bakmak çok istemem. Bir de çok önemsiz karakterler. Yani şey olabilirlermiş. Daha sahneye girdikleri anlarda bir açıklayıcı bir sütun, açıklayıcı bir sayfa falan olabilirmiş bence bu karakterlere. Ben bu konuda eksiklik hissettim. Okurken kendi deneyimim bu yöndeydi.
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim yine kitapla alakasız ama ee, spoilersız inceleme diyorum. Ya eminim ki bazı arkadaşlar diyordur yani spoiler veriyorsun bazen. Şimdi bir şeyi incelerken zaten spoiler, yani esere dair bilgi vermemek mümkün değil. Yani en spoilersız incelemede bile sonuçta esere dair bir şey söylüyorsun. Yani içindeki ana karakterin mesela bir ana karakteri olduğunu söylüyorsun. Yani çizgi romanın ortasında ya da filmin ortasında, dizinin ortasında ana karakterin değişiyor olsa e, bunun değişmediğini, ana karakterin değişmediğini söylemiş oluyorsun aslında. Yani bu bile bir spoiler aslında. Hani e, işte dizi konu şurada geçiyor demek de bir spoiler aslında. Belki de başlayacak olan kişi konunun nerede geçtiğini de kendi görmek istiyor vesaire. Dolayısıyla biz olabilen en az spoiler vererek inceleme yapmaya çalışıyoruz. Yani dolayısıyla böyle bakın. Hani spoiler verdiğim zaman tabii ki bazen veriyorum ama okuma zevkini azaltmayacağını düşündüğüm, okuma zevkine zarar vermeyeceğini düşündüğüm noktalarda belli bilgiler veriyorum. Sizin bu kitabı almak için ya da almamak kararını vermenizi kolaylaştırmak için. Bu kitabı okuyup okumama kararınızı kolaylaştırmak için yapıyorum bunu. Neyse devam ediyorum. Ee, şimdi kitapta aslında çok basitçe olay şu. Bir tane mahkum var. Bir mahkemeye gidecek. Ceza alacak. Muhtemelen de asılacak hatta Punisher'ın söylediğine göre. Zaten biz mahkemeyi falan görmüyoruz. Daredevil diyor ki bu çocuk mahkemeye gidecek, asılacak. Punisher diyor ki bu çocuk mahkemeye gidene kadar, çocuk dediğim suçlu, bir sürü insanın hayatı riske girecek. İşte bu suçlu yolda birilerini öldürecek, kaçmaya çalışacak, bunu kaçırmaya çalışacaklar bilmem ne. Kafasına sıkalım, rahatlayalım. Aslında kavga da bu. Daredevil diyor ki hayır, şeye gidecek, hapishaneye gidecek. Punisher diyor ki hayır gitmeyecek abi, ben bunu keseceğim. Yani orada zaten asılacak. Sen bu çocuğu zaten asılacağını bildiğin, apaçık belli olan bir yere gönderiyorsun. Daredevil de diyor ki ama abi diyor öyle iş mi olur? Yargıç yargılasın bakalım diyor. Yani Punisher'da bunlar saçma sapan bürokratik oyunlar diyor. Boşa uğraş diyor. Biraz taraflıyım bu konuda. Punisher çok haklı. Gerçekten adamı götürürken yani hiçbir şey olmadıysa dünya kadar olay oldu. Dünya kadar maddi zarar oldu. Ayıptır yani. Punisher sıksaydı mis gibi kafasına keyifli olacaktı. Bunun dışında e, hoşuma gitmeyen şeylerden bir tanesi. Bu hep olur Punisher Daredevil çizgi romanlarında. Yani hep ikili yumruk yumruğa kapışmalarda Daredevil biraz tokatlar Punisher'ı. Hep de bir içim acır. Ulan çelimsiz bir adamsın sen Daredevil. Nasıl tokatlıyorsun Punisher derim. Yapacak bir şey yok öyle. Karakter daha iyi bir dövüşçü. Ee, onun dışında hani güzel sahneler görüyoruz. Güzel, keyifli, akıyor. Çizgi romanda şey demiyorsun.
Yani abi bu ne oldu, bu nereden çıktı, ne alaka bu falan diye böyle kafa karışıklığı şeyler olmuyor. Pek çok çizgi romanda olur. Bu olmuyor. Sürüklü, sürükleyici bir hikaye. Akan bir hikaye. Ufak bir felsefi tartışması da var. Ee, yani güzel bir çizgi roman. Güzel bir one shot. Ha, elimdeki yani en iyi çizgi roman değil. Hatta bence çok başarılı, böyle çok beni etkileyen bir çizgi roman da değil ama Daredevil'e dair hani güzel bir anı. Daredevil'de Punisher'ın o felsefi tartışmasına dair güzel bir anı. Küçük bir olay aslında zaten. Bu eski klasik dönem Marvel çizgi romanlarında da değil, yani klasik dönem çizgi romanlarında şey olur. Çok günlük bir olay olur. İşte Superman süt almaya gider falan böyle. Superman neden sigara içemez? Konulu çizgi roman var. Ya da Superman iki tane kamyon şoförünü yakalar. İşte kaçakçılık yapan falan böyle basit hikayeler vardır. Bence biraz o basit hikayeler kıvamında bir hikaye. Fakat hani o basit hikayeler genelde on on beş sayfalıktır. Bir e, şeyin içinde bulunur. Hani toplu hikayelerin arasında bulunur. Bu biraz daha uzun bir versiyonu bunun. Daha böyle felsefi yönü güçlendirilmeye çalışılmış falan bir versiyonu. Yani okudum, beğenmedim diyemem. Ama böyle bayılmadım, aman tanrım bir çizgi roman falan kesinlikle değil. Alabilirsiniz isterseniz. Daredevil seviyorsanız, Punisher seviyorsanız, küçük bir işte crossover, beraber olay sevdiyseniz, isterseniz okumak alabilirsiniz. Puan verme meselesine gelirsek ilk defa beşin altında puan vereceğim. Kötü bir çizgi roman değil. E, ortalamadan düşük bence. Ama ortalamadan daha kötü bir çizgi roman. Dolayısıyla dört nokta altı veriyorum bu çizgi romana. Okuyun. Her şeyi okuyun. Kötü de puan versem okuyun abi. Güzeldir okumak. Görüşmek üzere.